Dünyanın en büyük ekonomisinin sahibi Çin Halk Cumhuriyeti. Çin dünyanın en kalabalık ikinci ülkesidir. Yeryüzündeki en uzun ve en büyük savunma duvarı olan Çin Seddi, dünyanın yedi harikası arasındadır. Çin Seddi'nin tarihe meydan okuyan sağlamlığı ise pirinçten gelmektedir. Duvardaki tuğlaların arasındaki harç pirinç lapasından yapılmıştır. Dünyanın en yüksek noktası olan Everest, Çin sınırındadır. Dünyanın en fazla ihracat yapan ülkesi Çin'dir. Dünyada üretilen birçok ürünün yaklaşık dörtte biri Çin tarafından üretilmektedir. Dünyanın en yüksek on binasından altı tanesi Çin'de bulunmaktadır. Çin'in demiryolu hatlarının uzunluğu, dünyanın etrafını üç kez turlayabilecek kadardır. Dünyanın en hızlı treni, Çin'de bulunan Shanghai Maglev trenidir. Bu hızlı trende tekerlek bulunmamaktadır. Süper elektromıknatıslar sayesinde raylara temas etmeden gitmektedir. Barut, pusula, kağıt ve porseleni bulan Çinliler, tuvalet kağıdı icadının da sahibidir.